Birbiri ardına 10 erkeğin cesetleri Güney Kaliforniya otoyollarının yakınında bulundu. Hepsi erkekti. Hepsi çıplaktı. Hepsi kafalarından vurulmuştu. Muhtemelen aynı silahla. Bazıları parçalara ayrılmış ve çöp torbalarına doldurulmuştu. Polisin çöp torbası cinayetleri olarak adlandırdığı kurbanların çoğunun ortak bir yanı vardı. Los Angeles ve çevresinde eşcinsel topluluğun bilinen üyeleriydiler. 24 Eylül 1939'da Doğu Los Angeles, Kaliforniya'da doğan ve 1962'den 1977'ye kadar Güney Kaliforniya'da en az 21 erkek ve çocuğu öldüren Amerikalı bir seri katil, zoofil, pederast, çocuk tacizcisi ve nekrofil olan Patrick Wayne Kearney'i anlatacağız bu videoda. Kearney, 3 erkek çocuğun en büyüğüydü. Orta sınıf ve istikrarlı bir ailede büyüdü. Ancak zayıf görünüşü nedeniyle genç yaşta zorbalığın kurbanı oldu. Zayıf ve hastalıklı bir çocukken okulda onu sık sık döven ve kızlara olan ilgisine rağmen onu azarlayan zorbaların hedefiydi. Ergenlik çağında içine kapandı ve kişisel düşmanlarını öldürme fantezileri besledi. Buna ek olarak 13 yaşında Kearney önce ailesinin köpeğiyle ve sonra hayvanlarla cinsel ilişkiye girerek tutuklanana kadar zevk alacağı cinsel fanteziler geliştirdi. Bir genç olarak Kearney insanları öldürmeyi hayal etmeye başladı. Boşanma ile sonuçlanan kısa bir evliliğin ardından Kaliforniya'ya döndü ve sonunda Hughes Aircraft şirketi için mühendis olarak çalışmaya başladı. Kearney, Kaliforniya'daki ilk yıllarında edindiği deneyimler sayesinde bir gay pick-up sanatçısı olarak becerilerini geliştirdi. Potansiyel ortaklarla bağlantı kurmak için temel olarak İspanyolcadaki akıcılığını ve Latin Amerika kültürüne olan yoğun ilgisini kullandığı San Diego ve Tijuana, Meksika'da ortaklar aradı. Kısa bir süre Teksas'ta yaşadı ve sonunda Hughes uçak şirketi için mühendis olarak çalıştığı Kaliforniya'ya geri döndü. Redondo plajına taşındıktan sonra David Hill adında bir adamla tanıştı ve sonunda sevgili oldular. Kearney, Hill'le tartıştıkları zaman uzun, yalnız yolculuklar için dışarı çıkardı. Bu yolculuklar sırasında erkek otostopçuları veya eşcinsel erkekleri gay barlardan alırdı. Kearney'in bilinen ilk cinayet kurbanı 1962'de kimliği belirsiz 19 yaşında bir adamdı. Onu tenha bir alana götürdü ve adamın cesediyle nekrofili eylemlerine girişmeden önce kafasından vurdu. Önümüzdeki birkaç yıl içinde daha birçok kurbanı öldürmeye başlamıştı.
Kearney çoğunlukla gay barlardan erkek otostopçuları veya eşcinsel erkekleri alır ve onları genellikle şakaklarından vururdu. Kurbanların çoğu uyurken veya dikkati dağınıkken öldürüldü. Onları öldürdükten sonra cesetleri tenha bir yere götürür ve nekrofili eylemlerine girer, sonra onları evine götürür ve burada bıçaklarıyla sodomize ederdi. Daha sonra ise demir testeresiyle parçalara ayırırdı. Adli bir önlem olarak bazen kurşunları kafalarından çıkarır ve ardından cesetleri kanyonlara, çöplüklere ve otoyollara, genellikle çöp torbalarına koyup atardı ve bu ona şu anki takma adını, yani çöp poşeti katili adını kazandırmıştı. Alternatif olarak Kearney cesetleri hayvanlar tarafından yenmek üzere çöle götürürdü. Ayrıca kokuları gidermek için kurbanlarının kanını akıtıyor ve hatta bazen kanı en aza indirgemek ve parmak izi kanıtlarını ortadan kaldırmak için parçalanmış vücut parçalarını yıkıyordu. Kearney bazen kurbanlarının bedenlerini döverek üzerlerinde bir güç hissi uyandırır, ayrıca öfkesini bastırırdı. Ek olarak kurbanlarından bazıları çocukluğundan ve ergenliğinden zorbalara benziyordu. Daha genç kurbanları ise boğdu ve daha sonra eski kurbanlarında yaptığı gibi vücutlarını parçalara ayırdı. Günler sonra Kearney tarafından öldürülen bir kurbanın kalıntıları bulundu. Polis onun en son Kearney ve Hill ile görüldüğünü keşfetti. Her ikisi de Texas El Paso'ya kaçtı. Ancak aileleri onları teslim olmaya ikna ettikten sonra tutuklandılar. Hill, cinayetlerle ilgisi olmadığı anlaşıldıktan sonra serbest bırakıldı. Davada sunulan bir yeminli ifade şu şekildeydi. Redondo Beach'teki Kearney ve Hill'in dairesinde kanlı bir testere bulunduğunu belirtiyor. Dairede ifadeye göre Hughes Aircraft şirketinden alınan plastik bir torbada cesedi bulunan kurban LeMay'ınkilerle eşleşen saç örnekleri ve kan lekeleri de bulunmuştu. Polis iki adamın Hollywood'daki Selma Bulvarı ve Los Angeles'taki MacArthur Park gibi eşcinsel gezinti bölgelerine sık sık giden, bazıları görünüşe göre erkek fahişeler olan erkek ve genç erkekleri avladığını söylüyordu. Teğmen Douglas, "Gerekçenin ne olduğuna dair hiçbir işaretimiz yok. En azından bazı kurbanların eşcinsel olması dışında pek az ortak noktaları varmış gibi görünüyordu," diyor. Kearney'in itiraf ettiği ve hüküm giydiği ilk cinayet 1968'de Noel zamanında Culver City'de yaşarken David Hill ile birlikte yaşamaya başladıktan yaklaşık bir yıl sonra gerçekleşmişti. Cinayet Van Buren Bulvarı'ndaki evinin içinde gerçekleşti.
Kearney'e göre bu kurban San Diego'da aracına bindirilerek evine götürüldü. Ardından eve girdikten birkaç dakika sonra başından vuruldu. Kurbanı daha sonra banyosuna sürükledi. Burada onu sodomize etti. Sonra derisini yüzerek küvette bir bıçak ve testere ile parçalarına ayırdı. Ayrıca cinayetin izinin sürülmemesini sağlamak için kurbanın kafasından kurşunu çıkardı. Daha sonra parçalanmış cesedi garajının arkasına gömdü. Bu cinayetin ardından bir yıldan fazla bir süre boyunca öldürmedi. Özellikle de kolluk kuvvetlerinin ilk kurbanı George'un ortadan kaybolmasını soracağı korkusuyla beklemişti. Yıllar sonra bu kurbanın adı dışında kimliği henüz bulunamadı. Zaman geçtikçe Kearney suçlarını çok daha verimli ve sık bir şekilde işlemesini sağlayan çalışma tarzını büyük ölçüde geliştirdi. 1974'ten başlayarak Kearney'nin neredeyse her ay cinayet işlediği tahmin ediliyor. Kurbanlarını otoyolda ya da gay barlarda Volkswagen ile ya da kamyonuyla aldıktan sonra genellikle kurbanlarını sağ elinde Derringer marka 22 kalibrelik tabancayla sol eliyle arabasını sürerken şakaklarından vuruyordu. Kearney kurbanlarını öldürdükten sonra cesetleri yolcu koltuğunda dik bir şekilde bırakıyor ve cinsel tacizde bulunmak için gözlerden uzak bir alana sürüyordu. Kurbanlarının cesetleriyle ilişkiye girdikten sonra kanyonlar, çöplükler ve otoyollar gibi çeşitli yerlere genellikle endüstriyel çöp torbalarına koymadan önce bir demir testeresiyle kalıntıları keser ve parçalara ayırıyordu. Bazı durumlarda Kearney cesetleri leş yiyen hayvanlar tarafından tüketilebilecekleri çöle attı. Kearney öncelikle genç erkekleri avlasa da bilinen çocuk ve ergen kurbanlar da vardı. En genç kurbanı 24 Ağustos 1974'te Kaliforniya, Lenox'ta kaybolan 5 yaşındaki Ronald Dean Smith'ti. Cesedi 12 Ekim 1974'te Riverside'da keşfedilmişti. Bir diğer genç kurban ise Venedik'ten 8 yaşındaki Merle Chance'ti. 1977 Nisan'da ortadan kaybolmuştu. Kearney'nin iş yerinin yakınında bisikletini sürerken kaybolduğu anlaşıldı. Kearney çocuğu boğduğunu, cesedini bir gecede eve götürdüğünü ve daha sonra Altadena'nın yaklaşık 18 mil kuzeyindeki Angels otoyolunun dışında bulunan Angels Ulusal Ormanı'na kalıntıları attığını iddia etti. Chance'in çürümüş kalıntıları 26 Mayıs 1977'de bulundu. Kearney 38 cinayeti itiraf etti ancak 21 cinayetle suçlandı. Diğer cinayetler için yeterli delil bulunamamıştı. Polis daha fazla cinayetten sorumlu olabileceğine inanıyor. Ölüm cezasından kaçınmak için Kearney suçunu kabul etti ve şimdi Kaliforniya Eyalet Hapishanesi'nde cezasını çekmektedir.